Arkadaşlar saat beşe doğru denizdeki dalga durdu, hafifledi. beşten altıya kadar rahat istediğimiz gibi yüzme fırsatı bulduk, buldum. İstediğim teknikleri uyguladım. İşte yengeç, sırt üstü, kelebek, kurbağalama, serbest yüzüş. Yani bir saat hiç durmadan bir o yana bir bu yana susamuru gibi. Elhamdülillah. Yani e, sol gelirken sol dizimde ve sol belimin sol tarafında ağrı vardı. Şu anda elhamdülillah hiçbir şeyim kalmadı. Yani herkese tavsiye ederim. Vücudunun herhangi bir yerinde, kolunda, bacağında, omzunda, belinde herhangi bir e, işte ağrısı, sızısı, rahatsızlığı olan varsa, ya bu bilimsel olarak da kanıtlanmıştır zaten. Yani doktor tavsiyesidir. Ben yirmi sene önce duydum. Almanya'dan amcamızın oğlu geldi, Aydın Ortabaş diye. Onu Alman doktoru tavsiye etmiş. Yani belim ağrıyor demiş. Türkiye'ye gittiğin zaman bol bol yüz, yüz demiş denizde. Denizin kaldırma kuvveti yüksek olduğu için hem şifalı, deniz tuzu, güneş, hepsi mükemmel. Herkese iyi günler.